Merhaba sevgili çocuklarım. Hepinizi tek tek kocaman öpüyorum. Bu haftanın tanınmış kişisi ressam İbrahim Çallı'yı artık hepimiz tanıyoruz. Bu haftaki hikayemizde resim yapmayı çok seven Ceyda ile ilgili. Haydi gelin Ceyda'nın Resimleri adlı hikayemizi hep birlikte dinleyelim. Ceyda'nın resimleri. Bugün Ceyda'nın doğum günü. Arkadaşları onun için sürpriz bir doğum günü partisi hazırladılar. Sınıfı süslediler, aldıkları hediyeleri sakladılar. Ceyda tüm bunlardan habersiz okula geldi. Her zamanki gibi arkadaşlarıyla oyun oynadı. Sonra birdenbire bütün çocuklar "Sürpriz!" diye bağırdılar. Öğretmen üzerinde 5 mum olan bir pasta getirdi. Tüm arkadaşları yüksek sesle "İyi ki doğdun Ceyda" dediler. Ceyda arkadaşlarının hazırladığı sürprize çok sevindi. Elini kalbinin üzerine koydu. "Teşekkürler" dedi. Ceyda mumları üflemeden önce arkadaşları "Bir dilek tut Ceyda" dediler. Ceyda mumları üfledikten sonra birlikte pastayı yediler. Arkadaşları Ceyda'ya boya kalemleri ve bir resim defteri hediye ettiler. Çünkü Ceyda resim yapmayı çok seviyordu. Çok güzel resimler yapıyordu. Ceyda ve arkadaşları bu güzel günü hatırlamak için birlikte fotoğraf çektirdiler. Tüm çocuklar fotoğraf çektirirken "Gülümse" dediler. Sonra bir müzik açıp birlikte dans ettiler. Ceyda hediyesini annesine göstermek için sabırsızlanıyordu. Resim defterini hiç aklından çıkarmıyordu. Annesi Ceyda'yı okuldan almaya geldi. Ceyda arkadaşlarına el salladı. Ceyda o gün neler olduğunu annesine anlattı. Yeni defteri ve boya kalemleriyle resimler yapmaya başladı. Defterine kuşlar çizdi. Kediler, köpekler, böcekler, arılar, rengarenk çiçekler çizdi. Dört nala koşan atlar, zıplayan kurbağalar çizdi. Balıklar çizdi ve hatta penguenler. Ceyda resim yapmayı çok seviyordu. Çizdikçe aklına yeni resimler çizmek geliyordu. Bu sırada annesinin sesini duydu. "Ceyda, haydi uyu artık, yoksa sabah uyanamazsın" diyordu. Ceyda resim defterini yatağının başucuna koydu. Yatağına uzandı ve uyudu. En son çizdiği resim en sevdiği resimdi. Bu resmi annesine bile göstermemişti. Çünkü bu resimle yarın arkadaşlarına sürpriz yapacaktı.
Evet sevgili Manolyalarım, hikayemin sonuna geldik. Sizce Ceyda resim defterine nasıl bir resim çizmiş olabilir? Haydi hepinizden cevapları bekliyorum. Görüşmek üzere.